Evet arkadaşlar, şimdi bir tane şey varmış. Bakın, admin Türkiye deprem olduğu için hediye veriyormuş. Şimdi biz gerçek mi diye deniyoruz. Şimdi giriyoruz P K X D'ye. Gerçekse siz de hemen cicik denemesiniz. Alın hepsini. Bakalım ne kadar veriyor. Orada birazcık veriyordu bayağı da. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi mağazaya giriyoruz. Alt kayıyor. Zaten ücretsizlerde bir şey var diyor. Bakın arkadaşlar, şu şunu gördüğünüzde X D plus üçün şunlar, aa, gerçekten var. Arkadaşlar. Baksanıza şuna. Al diyorum. yirmi beş elmas verdi. Oh, yok artık. Arkadaşlar hemen deneyin. Acil. Yani deney sonuç olarak başarılı. Görüşürüz. Ama arkadaşlar şöyle bir kötülüğü var onda. on altı saat kaldı. Yani hızlı olmamız lazım.